Selam millet. Bugün sizlerle Noita'yı inceleyeceğiz. Önceki Skyrim videomda video çok sessiz olmuş. Onun ben de farkındayım. Benim mallığım tamamen o. Kusura bakmayınız. Bu videoda telafi edeceğiz. Noita Nolla Games diye küçük ama manyak yaratıcı bir ekibin işi. Yani bu adamlar gerçekten her pikselin fizik kuralına uymasını istiyoruz demiş ve yapmışlar. Bu çok saygı duyulası bir olay. Su elektriği iletebiliyor. Lav her şeyi yakabiliyor. Asit dokunduğu her şeyi eritiyor. Her run rastgele oluşturuluyor. Ölürsen başa dönüyorsun. Klasik bildiğimiz yıllardır oynadığımız roguelike tarzı zaten. Ama fark şu. Noita'da ölmek bir deneyim. Çünkü nasıl öldüm lan ben az önce diye kendine soruyorsun. Sonra tekrar giriyorsun ve yine aynı şekilde ölüyorsun. Ama daha keyifli bir şekilde. Noita temelinde asa sistemine dayanıyor. Oyun boyunca bulduğunuz sihirli asalar her biri farklı büyüler atıyor. Ama olay sadece büyüyü bulmak değil. Asıl o mevzu büyüleri birleştirip istediğinizi yaratabilmek. Yani oyunda kendi büyü kombinasyonlarınızı yaratabiliyorsunuz. İstersen ateş topu at, istersen sekmeli bombalar yap, istersen mermileri ışınlat. Ama dikkat et, yanlış kombinasyon seni direkt gümletir, zortlatır. Ben ilk oynadığımda ateş topu artı bomba ekledim. Süper demiştim. Sonra attım ama zortladım. Yediler beni oyunda. Ama Noita işte, Noita'nın temel deneyimi aslında bu. Deneme, yanılma, patlama, öğrenme. Ölüp ölüp baştan deniyorsun. Yapamazsan zortluyorsun, ölüyorsun. Noita atmosfer olarak gerçekten çok ilgi çekici. Ben şahsen atmosfer ve dünyayı Adventure Time'a çok benzetiyorum. Bence aşırı çok benziyor. Görsel olarak Noita çok sade ama inanılmaz detaylı bir oyun. O piksel grafikler öyle güzel işliyor ki lavın akışı, dumanın dağılması, suyun parlaması hepsi canlı gibi. Ortam müzikleri var ama bence ben ortam müziklerini o kadar çok sevemedim. Kendim Spotify'dan açıp dinliyorum ben. Mesela oyunda bir mağaraya giriyorsunuz. Sessizlik var. Sadece damlayan su sesi. Bir şey olacak diyorsun ve 3 saniye sonra her şey yok oluyor bir anda. Ölüyorsun sonra tekrardan. Oyun dünyası her yeniden başladığınızda rastgele oluşuyor. Hep gizemli bir yapıda var oyun dünyası. Her şey tamamen rastgele ama çok gizemli bir dünyada geçiyor oyun. Bazı yerlerde taşlarda garip semboller, bazı bölgelerde Tanrı diye Tanrı yani Tanrı spekülasyonları var aslında bazı dünyalarda garip garip. Kendiniz oynayıp denerseniz daha etkileyici olur. Şimdi gelelim zurnanın zart ettiği yere. Noita öyle kolay bir oyun değil paşam. Noita'nın zorluğu sinir bozucudur. O kadar adil değil. Çünkü genelde yani neyin ne olduğunu anlamadan ölebiliyorsun. En ufak şey ölebilirsin. Bir patlama ölebilirsin. Kafana taş düşebilir. Asitte eriyebilirsin. Yani ne olacağı tamamen rastgele. Ve bence yani bu sistem bence oyunu daha da diken üstünde ve daha dikkatli oynamanızı sağlıyor. Kolay bir oyun değil.
Oyunun atmosfer kısmında anlattığım gizem kısmına geri dönmek istiyorum. Yani bu oyunda hala çözülemeyen gizemler var. Oyun topluluğu yıllardır sırlarını çözmeye çalışıyor. Dağların ardında gizli laboratuvarlar, tanrısal mekanlar, alternatif sonlar var. Bazı oyuncular yüzlerce saat oynayıp hala yeni bir şey bulabiliyor. Bir gün şu taşı niye buraya koymuşlar acaba diyorsun. Bir bakıyorsun altından başka bir şey çıkıyor, başka boyuta geçmişsin. Yani Noita yani kolektif bir deneyim tamamıyla. Oyuncuların beraber çalışıp o dünyayı derinlemesine keşfettiği kolektif bir deneyim. Oyunun artılarını ve eksilerine gelirsem, artılarını şöyle sayayım. Her piksel fizik kuralına mükemmel uyuyor. Yani her biri mükemmel bir şekilde fizikle çalışıyor. Sonsuz kombinasyonu büyü sistemi, kaosun içinde oyunun ayrı kendine has bir güzelliği var. Her runda farklı bir hikaye, topluluk modlarıyla bitmeyen içerik. Şahsen ben oyunu Warhammer 40K moduyla oynuyorum. Tavsiye ederim, mükemmel bir mod. Aşağı linkini bırakırım. İsteyen indirip deneyebilir. Eksilerine gelirsem öğrenmesi biraz zaman alıyor. Gerçekten zor. Kolay sinirlendiriyor insanı. Bayağı zor. Bazı sistem, yani nasıl diyeyim, oyunda gerçekten fizik sistemi harbiden çalıştığı için bazı bilgisayarlarda kasabilir. O kadar. Başka da bir sorun yok ve şahsen bence bu oyun türünün en iyisi. Hades'i, Dead Cells'i ve diğer oyunları, diğer roguelike oyunları da oynamış bir insan olarak ben Noita'da aldığım roguelike zevkini diğer hiçbir oyunda alamadım. Gerçekten. Gelelim kapanış kısmına. Sonuç olarak Noita fizik kuralı, yani fizik motoru sayesinde gerçekten aklınızdakileri oyuna dökebileceğiniz bir oyun. Bu ateşi şuna atarsam ne olur? Bu büyüyü hangi asaya eklesem ne olur? Cevap genelde ölürsün. Ama denemek çok zevkli. Eğer yaratıcı oyunlar oynamayı seviyorsan, sandbox seviyorsan, ve patlamalı çatlamalı oyunlar seviyorsan bu oyun tam size göre. En yakın zamanda deneyin. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler, iyi geceler, iyi akşamlar, günaydın, iyi sabahlar. Bay bay.